Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kadiran. Bugün sizinle Amanda The Adventurer oynayacağız. Yanımda eski FNAF 2 videosundan tanıdığımız Çaçur var.
Evet arkadaşlar, önceki videoyu size öneriyorum. Adım Çaçur. Arkadaşlar önceki videoda Atanın yanında vardım. Genellikle FNAF'ı Ata oynayacak ve daha çok korku oyunları gelecek. Bugün Kadir Amanda oynayacak ve Kadir'e vermeden önce kanala lütfen abone ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar çok uzatmadan oyuna geçelim. Arkadaşlar mektup niye görünmedi diye sorarsanız biz onu önceden okuduk.
Hatta çok denedik ama İngilizcemiz onun için çok iyi değildi.
Arkadaşlar hemen ilk kaseti takalım.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Buraya ben altyazı koyarım.
Today we're going to make an apple pie.
My favorite is peach pie.
What's your favorite kind of pie?
Arkadaşlar burada diyor ki en sevdiğin turta ne? Benim en sevdiğim turta elma, o yüzden elma alacağım.
That sounds delicious. Today we're going to make an apple pie. First, we need to cut the apples. Do you know what we can use to cut the apples?
Arkadaşlar burada elmaları nasıl kesebiliriz diye soruyor. Bıçak da kesilir tabii ki.
Good job! We can use a sharp knife.
I don't think we're supposed to do that by ourselves.
It's always good to be brave when you're by yourself. Look, I'm a pirate! <laughs> Ha ha! <laughs>
That doesn't seem safe.
Okay, Willy, let's cut the apples. That was hard. We have almost everything we need to make our pie.
Arkadaşlar bu arada bu videoda 4.
We just need some sugar.
kasete kadar ilerlemeyi düşünüyorum.
Do you know where we keep the sugar?
Evet arkadaşlar, eğer çok severseniz sonradan devamı gelebilir.
Is it in the pantry, the refrigerator, or the sink?
Amanda 2'ye kadar devam etmeyi düşünüyorum.
Evet.
Arkadaşlar burada nerede olduğunu biliyor musun diye sordu. Deneyelim bakalım. Burada mı?
Nope, try again.
Burada değilmiş. Evet,
Buzdolabında olabilir mi?
Don't you want to help me?
buzdolabında, evet, yüksek ihtimal buzdolabında yok, olmamış. Neresi var? Burası mı?
So, where's the sugar?
Burada değilse o zaman tek burada.
Great! Let's make a pie!
Tamam, turtamızı yapalım bakalım.
Can you smell the apples and cinnamon?
Okay, it's time to bake a pie. First, preheat the oven to 425.
I don't think we should be using the oven by ourselves. We should always ask a parent to help.
I'm not sure where they are right now. <laughs> We're on our own, Wooly. First, preheat the oven to 425 degrees.
Arkadaşlar 425 derece. Belki bunlar ileride işimize yarayabilir.
Then, put the apples into the pie tin.
O yüzden bunları akıllı tutmalıyız.
Elmayı koyuyoruz fırına.
Now, put it in the oven and bake it for 40 minutes.
40 dakika ve 425 derece. Bir de
Our pie is ready! I can't wait to eat it!
arkadaşlar bunun ben birazcık videosunu izledim bu arada.
Wooly, let's have some pie.
Kasetlere göre bulmacalar soruyor diye hatırlıyorum. Aa, harbiden tut, tut. Öylesine sağladım tuttu ha. Bir de 30 dakikaydı.
Yok 40'tı 40'tı. 40'tı.
30'du ya.
Yok 40'tı.
Deneyelim gel. Ya 40 da olabilir, bilmiyorum.
Ben 40'tı diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar 40'mış. Hemen 40'ı koyalım. Çaçur sanırım doğru çıktı. Evet arkadaşlar.
Tabii. İzlerim ben öyle. İzlerim.
Arkadaşlar Demir izlemiş. <laughs> Aman dayı.
Hi, friends. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
What do you like best about your neighborhood?
İzlerim ben.
Arkadaşlar niye bunların harfleri büyük yazılmış?
That's great! I like that there are so many friends in my
Belki
Belki bir puzzle falan olabilir, bilmiyorum be.
neighborhood. Today, I want to send something special to my friend.
Bakalım işlere.
çünkü eğer hepsinin başı büyük olsaydı ofisin F'si
First, I need to go to the store to buy them a
Evet
yazılmazdı.
card.
ve şey.
Do you know where the store is?
Arkadaşlar burada arkadaşına bir tane
Good job! Let's go to the store.
böyle ilaç gibi bir şey almaktan bahsediyor.
Let's pick out a card.
İşte bunlar.
My friend helped me when
Yukarıda şey var bak,
Aa
I was
parasını
bak evet, yukarıda 1503 dolar nokta
sad. What kind of card should I send them?
25.
25 cent diyor.
Bu kaset sonra da işimize yarayabilir bak. O çünkü
İyi bir şey istiyor.
Great! I found the perfect card.
bak bu kaset sonra da işe yarayabilir çünkü orada bu robottan vardı.
Time for the next errand.
Evet onu şu an ben de hatırladım.
When friends do nice things, it's important to thank them.
Demir şu anda çok da bir şey hatırlamıyor sanırım.
I want to get my friend a special treat.
Special treat, yani bir atıştırmalık
Can I have a special treat?
I want to get my friend a special treat.
göndermek istiyor.
Where can I buy a treat for my friend?
Özel atıştırmalık. Diyor ki biz buradan nasıl bir atıştırmalık alabiliriz?
Good job!
Nereden alabiliriz?
Let's go get that treat.
Ve tabii ki de fırından ekmek alabiliriz ona.
Arkadaşlar oyun dondu. Bir de yerdeki insan izlerini gördünüz değil mi?
Mmm. Everything smells so good.
I want to buy my friend
Ben görmedim vallahi. Allah ne oluyor?
some cookies. Can you show me where the cookies are?
Abi sıkıntılaşıyor.
Cookie diyor. Cookie tamam.
Those look so tasty!
Arkadaşlar burada cookie kurabiye demek.
We just have one more stop in the neighborhood.
Belki de bilmiyordur.
The package is ready for my friend.
Aa, paket benim arkadaşım için hazır.
They live pretty far from me, so we need to mail it.
Sizce bunu nereden göndermeliyim diyor.
Wow, it's getting late. Most of the stores are closed.
Tabii ki de kargo istasyonundan göndereceksin.
We probably can't send that now.
I have to send this to my friend. It's time to go to the post office. Let's send this package to my friend. Their name is...
Arkadaşlar koyun var ya Wooly. Amanda'dan çok korkuyor gibi gözüküyor.
Wait, I don't remember.
Evet, ben de öyle düşündüm şu anda.
Can you help me?
We can come back tomorrow. You don't have to send that now.
No, I have to send this to my friend. Help me. Who does the package need to go to?
Bunu ben nereden bilebilirim? Sallayayım. Erka diyeyim mesela.
No, that's not my friend's name.
Ya kız diye hatırlıyorum ama bir Jake diye sallayayım.
You have to know their name.
Bilmiyorum ki başka.
Kara falan yaz.
Aa, evet Kara olabilir belki.
Great work!
Aa, kendi kendine Kate yazdı.
Now we can send this to my friend.
Allah Allah.
I hope she likes the cookies.
Cake'miş.
Kate olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Birinci kaseti tamamladık bu arada.
Evet, bizim için bu çok iyi oldu. İkinci kasete geçeceğiz. Acaba neler neler olacak.
Arkadaşlar bu oyunu ben ilk çıktığında izlemiştim birazcık. Da ikinci kasete kadar izledim diye ama hiç hatırlamıyorum.
Evet. Ben de.
Allah.
Piyano.
Evet, piyanoydu. Arkadaşlar şu acaba evet büyük harfler olabilir ha.
Ay şey. Evet. Evet.
Büyük harfler neydi hatırlıyor musun? Corner Store'du, C'ydi.
F vardı.
C'ydi. Bir de Bakery B.
Bir de F vardı.
Diğerini hatırlayamadım.
F, F, F vardı.
Ha, F miydi?
Evet anne, F'si şey.
Tamam arkadaşlar, üçüncü kaseti almaya Yok lan, bu 3 ya.
2 2. 2 bu 2. Nasıl? 2 bu.
Evet, 3 bu 3.
Nasıl yani?
Bak birincisi şu şey. Kitchen.
A, doğru.
Mutfak.
Hata yapmışım.
Arkadaşlar oh no accidents diyor. Yani olamaz. Olamaz, yaşanmayacak şeyler gibi. Kazalar işte.
Oh, it's you. Whatever you do, don't...
Ne? Arkadaşlar bir anda Wooly yaralandı.
Oh no! Wooly had an accident!
Ve ekran kötüleşti.
An accident is when something bad happens, but it's not anybody's fault.
Ve Amanda jumpscare gibi bir şey attı, birden ekrandan çıktı.
Evet.
Accidents can happen in your house, at school, at the playground.
Amanda yardım etsene biraz Wooly arkadaşına ya.
You can get hurt almost everywhere.
Vallahi aman da iyi bir arkadaş gibi durmuyor arkadaşlar.
At 3:45 this afternoon, we were
Bak, baksana kafaya ya.
345.
playing and Wooly tripped
Oh.
9.
and fell.
I didn't try.
Where on Wooly does it look like he got hurt?
Ne? I didn't. Arkadaşlar dizden, yani İngilizcesi knee.
That's right! Wooly hurt his knee. Who can help when you are hurting?
Arkadaşlar kim yardım eder? Hiç kimse.
You're probably right.
Bir de doğru diyor.
Let's take Wooly to the hospital to see a doctor.
Ayıp ayıp.
Which room should we go into to find the right doctor to help Wooly?
Arkadaşlar ben biraz karanlık bir cevap mı verdim? Bence cevabın bu olmaması gerekiyordu. Arkadaşlar şimdi Wooly diz kemiğini kırdı ya da yaralandı. O yüzden tabii ki de
Come on, let's get Wooly fixed up.
Ya dizini Amanda yaptıysa?
Amanda, this really hurts. When is the doctor going
22.50 yazıyor bak,
The
evet
22.
doctor isn't here right now.
22.50 ve 3.45 yani 3.45.
Let's see how we can help Wooly. Which tool can we use to check Wooly's injury? The heart monitor, the x-ray machine, or the scale?
Arkadaşlar scale hiçbir işe yaramaz. Scale boy ölçmek için.
Evet.
Bu X-ray bak bu işimize yarayabilir. Bu aklımıza kalsın. Bu da kalp atış şeyi.
Yok ya. Ya Wooly ölmüyor ki. Ha, ölecek durumu da yok ki.
Evet. Kalbiyle alakalı bir şey olmadığı için
X-ray.
That's right! Now we can look at Wooly's bones.
X-ray en mantıklısı. Arkadaşlar Wooly bir sonda korkmuş gibi gözüktü. Bak şüpheli baya. Cidden bak ben bu Amanda'dan korkmaya başladım. Arkadaşlar bu da son kaset olsun o zaman.
Ya son kaset olmasın ya. 4'e kadar kolay gitti gibi.
Tamam, evet ben bu kadar kolay olmasını beklemiyordum.
Aa, saat.
Arkadaşlar bakın işte ben bunu görmüştüm. Çaçur da görmüş aynısını. 13.0.5 falan bir şeylerdi. Bak 3.45 olabilir mi acaba? 3.45 ise 3.45 nasıl yapıyor? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. 3 bu. 45.
Yok yok 4.
Allah yanlışa bastım. 45 neresi oluyor? 45 9 oluyor, tamam. 9'a getirelim. Böyle olması lazım. Ha tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız?
Dur. Ha, şurada bir tane daha saat var.
Ha bir de 22.50 mi ne vardı? Kaçtı o? Biliyor musun Çaçur?
22.50 idi ya. Ay şuradaki saat.
Ha, evet bak bu olabilir. Çünkü bu da dijital saat.
Çünkü oradaki de dijital saat. Çünkü oradaki de dijital saatti.
22.50 değil mi?
Evet galiba. Olmaz, en kötüsü tekrar izleyeceğiz yani.
22.50 ya.
Ya çok sıkıntı, iki tane.
Arkadaşlar bu ne?
<laughs>
Tam PM'e geçtik. AM'e geçtik şu anda. Hadi be.
Bu ne?
Oğlum.
Bu 22 olmayacak mı?
Ya saatin 10 olması lazım. Allah'ım ya Rabbim. 22.50 miydi? Ha tamam oldu ya.
Ha, böyle oldu ya.
Arkadaşlar bazen beynimizi kullanmamız gerektiğini hatırladım.
Aa, kaset mi?
Kaset mi?
Turuncu. Tamam.
Turuncu arkadaşlar, diğer kasetlerin rengi siyah gri arası bir şey.
Siyah mı? Gri mi?
Anlamadım.
Where's the birthday girl?
Aa, gerçek
Usually my mom thinks I
Aa bu ne?
hayatçı.
cheat money.
Arkadaşlar kız Amanda izliyor.
Come on, Lauren, we have a special surprise for you.
Yanındaki oyuncak korkunç biraz.
Here's what I have.
Evet.
You have.
Who's ready for ice cream and cake?
She's busy with her best friend.
Is that show on 24/7?
It's like she didn't even hear me.
Maybe we need to talk about some new TV rules. You know what? Hold on. Let me try. I wanna capture the big surprise on video. <laughs> Lauren, honey, we got cake and ice cream. We got your favorite, mint chocolate chip.
Come on, baby, we can watch Amanda another time.
It's so much fun to
Arkadaşlar mint chocolate chip chip
Lauren?
buy your own.
derken bize baktı bir anda kameraya.
Everything okay?
Çocuk yok.
Lauren?
Harbi çocuk yok. Şimdi ben de fark ettim.
I love mint chocolate chip.
Lauren?
Şimdi de yine mint chocolate chip geçti. Allah Allah.
Ekran değişik bir şekilde kapandı.
Evet, anlamadım. Arkadaşlar bu kasetler ne alaka bilmiyorum cidden.
Şurada bir tane dev saat var. Ona bir bak, belki oradan.
Bu dev saat mi? Arkadaşlar bu dev saatin numarasını nerede veriyor ya?
Birinci, ikinci, üçüncü ve şu sarı kasete tekrar bakalım, bulabiliriz belki.
Yok, o turuncu kasette olduğunu sanmıyorum. Çünkü o çok konuyla alakasız gibi geldi bana. Şunu bir atalım. Ya zaten onu biz nasıl bulduk onu da bilmiyorum ki.
Evet.
Ama bakın arkadaşlar şimdi ikinci defa izledik.
Oh, it's you.
Bu çıktı.
Whatever you do, don't...
Arkadaşlar vallahi ne yaparsan yap bunu ya yapma derken bir anda sözü kesildi ve Amanda onu sinirli bir şekilde karşıladı.
Oh no! Wooly had an accident. An accident is when something bad happens, but it's not anybody's fault.
Ve bir şekilde dizini kırdı. Allah Allah.
Accidents can happen in your house, at
Şüpheli.
Cidden bakın bu cidden şüpheli ama.
school, at the playground. You can get hurt almost everywhere.
Amanda'nın kafası yine böyle ya, korkuyorum.
At 3:45 this afternoon, we were playing and Wooly tripped and fell.
Bu arada arkadaşlar Amanda Mickey Mouse'a benziyor, onu fark ettim.
I didn't
Where on Wooly does it look like he got hurt?
Daha yeni mi?
Evet, Amanda Mickey Mouse'a benziyor. Bunu zaten önceden
<laughs> Bıçak. Ay yok,
That's right!
cevapladık.
pardon.
Wooly hurt his knee. Who can help when you are hurting?
Tekrar izliyoruz ki.
Arkadaşlar bu sefer cidden doğru düzgün bir cevap vereceğim. Doctor tabii ki. Doktor.
Let's take Wooly to the hospital to see a doctor.
Doktor bize yardım edebilir ama bazen de olmayabilir.
Which room should we go into to find the right doctor to
Ay şurada saat var.
Aa evet lan.
help Wooly?
4'ü ay 6'yı 4 geçiyor.
Evet 4-6.
4 6 yani 6'yı 4 geçmiyor da.
Come Let's get
Şey işte
6'yı 20 geçiyor.
Willie fixed up.
akrep 4'te, yelkovan 6'da. Tamam. Hemen
Arkamızda.
That's right.
bunları yapalım.
Now we can
Zaten bunları yaptık arkadaşlar.
Evet. Bir saat daha bulduk.
Şimdi akrep 4. Bak şu saatin aynısı arkadaşlar. Şu saatin cidden aynısı.
Evet. Galiba farklı renkte de olabilir.
Şimdi neydi?
6'yı 4 geçiyordu.
Yok yelkovan falan nerede oğlum?
Yelkovan 4'te şey akrep 6'da.
Dur ben bir tam tersini deneyeyim. Sana güvenemedim ben.
Güveneceksin ha.
<laughs> Arkadaşlar tam tersini denedim. Oldu mu bilmiyorum. Aa, olmuş güzel. Şimdi bu ne?
Daha deminki saat nereye gösterdi? Baksana bir. Alttaki alete
Aa, evet be, harbi. Akrep 5, yelkovan 3. Tamam arkadaşlar.
bir. Şeyin altındaki kutu o saatin.
Ama akrep yok.
Ama
Dur ben şunu bir 3, yelkovan 4 müydü?
yapalım. O sandığa bir baksana ya.
Dur bekle.
Şu. Evet, onun altına bak.
Aga yelkovan 3'müş oğlum. Ben de bu hafıza ne ya? Arkadaşlar benim hafıza çok iyi değil maalesef. Aa, orada şey var.
Şeftali.
<laughs> Orada niye şeftali var acaba?
O kutuya baksana kırmızı. Belki onu açtım senin yelkanın ucu umuruna gelir.
Bu mu?
Evet.
Arkadaşlar bunun şifresi vardı. Ne oldu hakkında bir fikrim yok. Şu ana kadar hiç söylenmedi.
Şey olabilir mi şu dolaptaki? O şeftali
Aa bakın şeftali burada. Aa meyveler de burada ha.
oradaki fare şey acaba
Arkadaşlar şeftalinin de bu arada turtası yapılabiliyor diye hatırlıyorum. Acaba onunla bir bağlantısı olabilir mi?
orada bir tane fare kapanı verdi. Acaba onu neden kullanacağız?
Evet bu ne alaka mesela?
Ve kandan da fare şekli var. Bak.
Evet eskiden bunu kullanılmış bu.
Kullanılmış evet. Bak bir yerlere bakalım belki. Bak her yerde olabilir o anahtar. Ay şey ya şey hangisi yoktu? Akrep mi?
Akrep akrep.
Akrep yoktu.
Arkadaşlar akrep nerede cidden?
Kafayı yiyeceğim.
Biraz daha bulamazsam videoyu kapatacağım.
Ha şu sandık, şu sandık.
Bu sandığın anahtarını bilmiyoruz tabii ki.
Ha, peki şu şey var. Ha, dur.
Evet. Aa burada bir tane saksı vardı.
Bak peki dur dur bir saniye.
Arkadaşlar bunlar nerede?
Şey orada bir tane şey kutu vardı, gördün mü? Böyle ucu olan bir bak. Ay dur.
Aa orada fare geçti.
Adını unuttum. Ay orada değil, orada değil, solda.
Ya bu kutularda bir şey yoktur. Bu mu?
Yok yok o değil. İlerle ilerle. Sola dön, sola. He, onu çevir.
Bu mu?
Evet onu çevir belki onu.
Deneyeyim.
Yok değil.
Yok. Şey adını unuttum. Bir git dolabın altına kağıtlar var. Orada olabilir bak. Hayır, şu dolabın arkasında. Ha, bak bak onu şey yapmış.
Ha, harbi harbi.
Evet.
Demir sen zeki misin oğlum?
Çaçur.
Doğru.
5.
Akrep 5'i gösteriyor evet. Tamam.
Olmadı. Ha oldu.
Oldu oldu. Evet arkadaşlar, safe 826 mı? Arkadaşlar
Kilit olabilir mi oradaki o şeydeki kilit?
kanka safe şey demek bu arada. Safe güvende dur demek. Ama safe deyip kod vermesi saçma. Acaba safe ikinci anlamı olan kasa anlamında mı kullanıldı? Ben hiç kasa hatırlayamadım burada da, neyse bir kasetten sonra bakarız.
Hi, Ken. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
It's such a nice day for a picnic.
Arkadaki şarkı bir değişik başladı gibi.
What's your favorite food to eat at a picnic?
Evet, biraz öyle şu anda. En sevdiğiniz yemek ne dedi?
Oh, I don't like that at all.
Ben daha cevap bile vermedim ama.
Amanda, what's that smell? I've never smelled anything like that.
I don't know, Wooly. You're right. It's a bad smell. What do you think is making that bad smell?
Ne dedi, ne seçmeliyiz? Bence burada ne seçelim? Ne seçebiliriz ki Kadir?
Bence cupcake seçelim. En sevdiğim o benim.
Tamam. Benim de en sevdiklerimden biri. Hadi seçelim.
No, that looks fine.
Bu iyi gözüküyor dedi ama Allah Allah.
Elma mı?
Tamam, elma seçelim.
You doing this on purpose?
Hayır.
Sepet.
Hayır kanka, bunu bilerek yapmıyorum. Bu ne?
Ew, you're right.
Doğru muyum?
This sandwich is stinky because it's rotting. This tree stump is rotting too. Do you know why? Things rot when they are not alive anymore. Do you know what the opposite of alive is?
Yaşamanın tersi nedir? Ölüm yani dead.
That's right. The tree stump is dead. Dead is the opposite of alive. Good job! Plants can die if they don't get enough light or water, or if they get a disease.
Ses değişti.
Evet, daha çok Böyle arkadan geliyormuş gibi bir
Let's Go back to our nice picnic.
Animals can die in
yankısı.
Kalınlaştı.
different ways too.
Oo.
O, ne?
Look at poor Mr. Fox. He is dead and rotting.
Arkadaşlar niye böyle ekranlar falan belirdi?
What do you think killed him? The gun, the knife, or the poisonous berries on this bush?
Neyse. Neyse.
Arkadaşlar diline bakılırsa en mantıklı seçenek. Ya normalde bunları falan seçerdim ama bence diline bakılırsa
Ama dur, yaprak da seçilebiliyor. Bak daha demin çıktı bir tıkla.
kanka zaten bunlar şey. Herhangi bir yerinde yara izi yok ve boğazları şişmiş. O yüzden bence beri gibi.
I don't think that was it.
O değilmiş. Tamam, belki silah vurmuştur.
No, it wasn't that.
Yok bu da değil. Bıçakla mı?
Look at his funny tongue. <laughs> He's silly.
Ayıp ama kanka böyle şeyler şey yapma.
What killed him?
Bıçak.
Wouldn't it be nice if he could tell us?
Evet ama da sinirlendi.
Arkadaşlar Amanda sinirlendi.
Mr. Fox, what made you die?
Voleye tıklayabiliyor muyuz?
It was the ugly old bear trap. Mr.
Aa!
Oo.
Fox didn't even know what got him until it was too late.
Bu ölü köpekmiş. Ben onu tavuk sanıyordum.
Amanda, this has gone too far. I don't like this.
We saw so many things today. A rotting sandwich, a rotting tree stump, and
İğrençleşmeye başladı.
Evet bence de çok fazla küflenmiş ölü şey gördük diye şu anda sayıyor onları.
silly old rotting Mr. Fox. Times I feel myself rotting.
Kendimi ölüyor gibi hissediyor muyum?
Feels far away.
Amanda, nothing is rotten here.
Bu arada arkadaşlar rotten çürümüş, çürümüş, ölü,
What do you think? Do you think that everything rots?
Of course not, Amanda.
küflenmiş anlamına gelir.
I'm not asking you. Answer my question.
You don't have to answer that.
Arkadaşlar bunu ben cidden
Why won't you answer my question?
PPPP yazacağım. Buna ben cevap vermek istemiyorum, hayır.
You have to tell me.
Ben de yazayım. Eğer.
Arkadaşlar Amanda çok sinirlenmeye başladı.
Do you want to be my friend? Please answer my question.
Yes diyeyim.
I think it might be too late.
Geç mi oldu? Ne geç oldu ya? Lan ne oluyor?
Aa, ben de dönmedim.
Ben arkamı dönmedim şu anda. Arkadaşlar kontrol bizden gitti. Allah!
Allah! Ne oluyor? Yuh!
Arkadaşlar.
Biraz jumpscare yiyeceğiz gibi. Canavar var.
Evet arkadaşlar bakamayacağım. Ay!
Aa!
Allah!
Aa! Bak şuradaki kağıt yırtık da geldi. Evet tabii.
Evet bakın Amanda'nın yüzü şimdi şey oluyor.
Yüzü değişti.
Ben onu önceden görmemiştim ya.
Ben de.
Arkadaşlar sonraki oynayışımızda cidden bunu artık daha iyi oynayabiliriz. Şimdi deneyimliyiz. O zaman bu video bu kadarlık olsun. Hepinize görüşürüz.